Sanayi T V ekranlarından herkese merhaba değerli izleyenler. Ben Ceylan Köseoğlu. Saatler on beşi gösteriyor. Gündeme dair önemli başlıklarla haftanın raporu başlıyor. Türkiye'nin Milli Seyir Füzesi'nin ilk görüntüleri sosyal medyada paylaşıldı. Türk savunmasından önemli gelişmeler gelmeye devam ediyor değerli izleyenler. TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirilen Türkiye'nin Milli Seyir Füzesi Gezgin'den ilk görüntüler paylaşıldı. Seyir füzesi kara, hava, deniz hatta denizaltılardan fırlatılabilecek şekilde tasarlandı. Milli Seyir Füzesi'nin test çalışmaları da başarıyla tamamlandı. Şu anda Gezgin'in Roketsan'ın Midlas Launcher sistemine entegrasyonu üzerinde çalışılıyor. NATO'da ilk kez o göreve Türk general getirildi. Türkiye, NATO'da ilk kez direktör düzeyinde temsil edilecek bir ilki gerçekleştirdi. Milli Savunma Bakanlığı Tuğgeneral Eray Üngüder Brüksel'deki NATO Uluslararası Askeri Karargahı'na atandığını açıkladı. Üngüder, İşbirliği ve Güvenlik Direktörü olarak görev yapacak. Türkiye'de otomotiv sektöründe yılın ilk dört ayına ait satış rakamları belli oldu. Otomotiv Distribütörleri ve Mobilite Derneği'nin verilerine göre iki bin yirmi beşin ilk dört ayında en çok satan marka Renault oldu. Renault yaklaşık otuz yedi bin adetlik satışla listenin zirvesine yerleşti. İkinci sırada Toyota, üçüncü sırada ise Fiat yer aldı. Nisan ayına özel verilerde ise Renault Clio en çok satılan model oldu. Toplamda yüz beş binden fazla aracın satıldığı dört aylık dönemde satışların seksen beş bin adedini otomobiller oluşturdu. Yılın en hızlı yükselen markalarından biri olan B Y D yalnızca dört ayda on üç binden fazla araç sattı. Türk Hava Yolları Rolls-Royce'la işbirliğine gitti. Dünyanın önde gelen motor üreticisi Rolls-Royce, Türk Hava Yolları ile anlaşma imzaladı. İki firma uçak motoru bakım tesisi kuracak. Yaklaşık bin kişinin istihdam edileceği tesis İstanbul'da kurulacak. Projenin yıllık yedi yüz milyon dolarlık ihracat getirmesi hedefleniyor. Türk Hava Yolları Teknik Şirketi'nin yürüteceği projede Airbus E üç yüz elli ve E üç yüz otuz tipi uçakların motorlarında bakım yapılacak. Tesis dünya çapındaki havayolu şirketlerine de hizmet verecek. Başkent Ankara bu yıl ikinci kez deniz tutkunlarını ağırladı. Denize kıyısı olmayan bir şehirde ARTİ BOAT SHOW fuarı kapılarını yeniden açtı. Fuar altmış firmanın katılımıyla gerçekleştiriliyor. Yaklaşık iki yüz elli tekne Ve deniz aracı ziyaretçilerle buluştu. Bu yılki hedef büyük. Organizatörler on beş bin ziyaretçi ve altı yüz milyon dolarlık ticaret hacmi bekliyor. Yetkililer fuar için deniz sadece kıyı illerinin değil, tüm Türkiye'nin tutkusu olmalı diyor. Hayaldi gerçek oldu efendim. Türkiye gökyüzünde yeni bir çağ başlattı. Yerli uçan araba girişimi aircar bir ilki yaşattı. Firma iki kişilik modeliyle ilk insanlı test uçuşunu gerçekleştirdi. Yaklaşık on dakika süren uçuşta saatte otuz beş kilometrelik rüzgara rağmen test sorunsuz tamamlandı. Bilişim Vadisi'nde yapılan uçuşuysa şirketin kurucusu ve C E O'su Eray Altunbozar bizzat kendisi yaptı. Heyecanlı dakikaları anlatan Altunbozar, bu artık bir hayal değil, Türkiye'de gerçek oluyor dedi. iki yüz kiloya kadar taşıma yapabilen uçan araba tek şarjla seksen kilometre yol gidebiliyor. İstanbul'daki iki nokta yakın zamanda bu sayede on dakikaya düşebilir. Yeni evlenen çiftlere aile yılı desteği geliyor. Ev kurma sürecinde zorlanan genç çiftler için bakanlık harekete geçti. iki bin yirmi beş yılı kapsamında evlenecek çiftlerden emlak komisyonu alınmamasına karar verildi. Emlakçılar artık kira işlemlerinde çiftlerden hizmet bedeli talep etmeyecek. Uygulama Türkiye genelinde uygulanacak. Emlakçılar bu kampanyayla çiftlerin iki buçuk milyar liralık yükünü de hafifletmiş olacak. Çiftlerin sadece nikah belgeleriyle başvuru yapıp verilen barkodu emlakçıya göstermeleri yeterli olacak. Meclise sunulan yeni teklifle bir meslek grubuna daha yeşil pasaport yolu açıldı. Meslek gruplarının karşılaştığı vize sorunları ile ilgili meclise bir teklif sunuldu. Eğer teklif kabul edilirse muhasebeci ve mali müşavirler de yeşil pasaport sahibi olabilecek. on yıl üzerinde kıdemi olan serbest muhasebeci mali müşavirlerle yeminli mali müşavirler yeşil pasaport alabilecek. Teklif henüz İçişleri Komisyonu'nda kabul edilirse binlerce meslek grubu da bu haktan yararlanacak. Çalışmadan emekli olmak istiyorum diyenler dikkat, bu haber tam da sizi ilgilendiriyor. Çalışmadan emekli olmak artık mümkün değerli izleyiciler. S G K isteğe bağlı sigortalılık sistemini genişletti. Özellikle ev kadınları, part-time çalışanlar ve prim eksiği olanlar için emekliliğin kapısını araladı. Ayda en az sekiz bin üç yüz yirmi bir lira prim ödeyenler yirmi beş yıl sonra Bağkur statüsünde emekli olabilecek. Başvuru için aktif sigortalı olmamak yeterli. Başvurularsa S G K'ya yapılacak. Gıda işletmelerinde artık kare kod dönemi başlıyor. Bakanlık gıda işletmelerine yeni bir düzenleme getirdi.
artık kare kod zorunlu olacak. Yeni alınan kararla restoran, marketlerde artık gıda işletmesi kare kodu vatandaşın görebileceği yerlere asılacak. Detaylar bakanlığın internet sitesinde paylaşılacak. İşletmelere de altmış günlük uyum süresi tanınacak. Kare kod sayesinde tüketiciler işletme ile ilgili bilgilere de kolayca ulaşacak. Efendim, Sakarya'da siren sesleri paniğe yol açtı. Bir ay sürmesi bekleniyor. Sakarya'daki siren seslerine yönelik valilik açıklama yaptı. yedi ila otuz Mayıs tarihlerinde şehir genelinde ikaz ve alarm sistemi testleri yapılacak. AFAD ve Aselsan işbirliğiyle yürütülen denemelerde sirenler ve canlı anonslar duyulacak. Valilik vatandaşları herhangi bir tehlike söz konusu olmadığı yönünde uyardı. Denemeler farklı ilçelerde belirli aralıklarla yapılacak. Hayatımızın tam merkezinde yer alan sosyal medya kullanımı Türkiye'de kaç milyona ulaştı? Türkiye'de sosyal medya kullanıcılarının sayısı her geçen gün artıyor artık. Neredeyse yediden yetmişe her bireyin sosyal medya platformu var. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu sosyal medya kullanımına ilişkin bir veri açıkladı. Verilere göre son bir yılda sosyal medya kullanıcı sayısında yüzde bir virgül yedi oranında artış göründü. Sosyal medya kullanımının büyük çoğunluğunu elli sekiz virgül dört milyon kişiyle Instagram oluşturdu. YouTube elli yedi buçuk milyon, TikTok ise kırk virgül iki milyon kullanıcıya sahip. Yani işin özünde değerli izleyenler, Türkiye'de bir kişi günde ortalama yedi saat on üç dakikasını internette geçiriyor. Bu sürenin yaklaşık iki saat kırk üç dakikası da sosyal medyada geçiyor. İstanbul kruvaziyer turizminde adım adım zirveye ilerliyor. İstanbul Ticaret Odası Başkanı Şekip Avdagiç sosyal medya hesabından Galata Port manzaralı dikkat çeken bir paylaşım yaptı. Avdagiç paylaşımında Türkiye'nin kruvaziyer turizmine değindi. Her kruvaziyer gemisi İstanbul için ayrı bir heyecan dedi. Bu görüntünün sadece güzel bir manzara değil, İstanbul'un turizmdeki yükselişini ve ticaretteki canlılığını da yansıttığını söyledi. iki bin yirmi beş yılında altı yüz bine yakın kruvaziyer yolcusunun da İstanbul'da ağırlanması planlanıyor. Türkiye iki bin yirmi dörtte dünyada en çok ziyaret edilen dördüncü ülke oldu. iki bin yirmi dört yılında Türkiye dünyanın en çok ziyaret edilen ülkeleri arasında dördüncü sıraya yerleşti. Türkiye yabancı turist çekmeye devam ediyor. Ülkeye gelen yabancı turist sayısındaki artış Türkiye'nin küresel çapta turizmdeki etkisini bir kez daha gösterdi. Verilere göre Türkiye hem tarihi zenginlikleri hem de doğal güzellikleriyle dünya çapında turistlerin yoğun ilgisini de çekmeye devam ediyor. Değerli izleyenler, bültenimizin sonuna geldik. Haftaya aynı saatte aynı yerde tekrar görüşünceye dek şimdilik sağlıkla kalın, hoşça kalın.